İsveç'in sakin kasabası Falkenberg'de 7 katlı eski bir bina gökyüzüne uzanıyordu. Ama bu binanın sadece 5 katı kullanılıyordu. Zamanla bina sakinleri tuhaf bir alışkanlık edinmişti. Artık kimse asansöre binmiyor, hatta normal merdivenleri bile kullanmıyordu. Tek tercihleri soğuk ve ürkütücü yangın merdiveniydi. Peki ama neden? Her şey o binada yaşanan gizemli kayboluşlarla başlamıştı. İlk kaybolan kişi binanın emektar temizlikçisiydi. Her zamanki gibi işine gelmiş, temizlik arabasıyla birlikte asansöre binmişti. Kapılar kapandı ve bir daha asla açılmadı. Temizlikçi adeta buhar olup uçmuştu. Arkasında bıraktığı tek şey paspasının yanında duran yalnız bir yüzüktü. Bu olay kasabada bir fısıltı dalgası başlattı ama kimse olacakların ciddiyetini henüz kavrayamamıştı. Kısa bir süre sonra ikinci kayıp yaşandı. Binada yaşayan genç bir kız gece geç saatte evine dönüyordu. Güvenlik kameraları onun yorgun bir şekilde asansöre bindiğini net bir şekilde kaydetmişti. Ama asansörden çıkışı hiçbir kamerada yoktu. Saatler süren aramanın ardından asansörün zemininde sadece cebinden düşmüş olan telefonu bulundu. İşin tüyler ürpertici yanı, telefonun ekranı hala video kaydı yapıyordu. Ancak kayıtta sadece karanlık ve anlamsız sesler vardı. Üçüncü vaka binaya yemek siparişi getiren genç bir kuryeyle yaşandı. Aceleyle asansöre girdi, kapı arkasından kapandı. Birkaç saniye sonra kapı tekrar açıldığında içeride kimse yoktu. Sadece yere saçılmış bir yemek kutusu ve etrafa dağılmış yiyecekler kalmıştı. Kurye nereye gitmişti? Bu sorular cevapsız kalırken kasabadaki korku artık elle tutulur bir hal almıştı. Olayların büyümesi üzerine tecrübeli polis memuru Erik Johansson vakayı araştırmaya geldi. Ortağı dışarıda çevreyi kontrol ederken Erik cesurca o lanetli asansöre bindi. Saniyeler sonra binanın içinde keskin bir silah sesi yankılandı. Ortağı panikle içeri koşup asansöre ulaştığında Erik'ten geriye sadece yere düşmüş boş bir mermi kovanı kalmıştı. Ama duvarda, tavanda ya da yerde tek bir kurşun izi bile yoktu. Erik de kaybolmuştu. Son vaka olayı çözmeye yemin eden zeki dedektif Nora'ydı. Nora diğerleri gibi kaybolmadı. O, bu gizemden sağ kurtulan tek kişiydi. Ancak bedeli çok ağır olmuştu. Hafızası tamamen silinmişti. Ne adını, ne kim olduğunu, ne de o binada ne yaşadığını hatırlıyordu. Doktorlar zihninin kendini korumak için her şeyi sildiğini söylüyordu. Ama cebinden çıkan küçük not defterinde kendi el yazısıyla karalanmış bir not bulundu. Şöyle yazıyordu: Asansör 7. kata çıkmıyor ama 7. kat bazen aşağı iniyor. O günden beri bina mühürlendi ve terk edildi. Ama o soru hala Falkenberg sokaklarında yankılanıyor. O binada gerçekten ne oldu? Cevap belki de hiç ulaşılamayan o 7. katta saklıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tür gizemli hikayeleri seviyorsanız kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.